Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Geçen sefer sizlere pervaneli oyuncak yapacak, yapacağız demiştik. İşte bugün de pervaneli oyuncağı yapıyoruz. Parçaları tanıtmıştım geçen seferki videoda. Şimdi başlıyoruz. İlk önce şunu parçayı alıyoruz. Yani bunu, bu siyah parçayı. Ve aldıktan sonra da böyle su gri parçayı tutuyoruz. Ve buraya da bu sarı şeyi takıyoruz. Yani sarı ne işte. Ve taktıktan sonra da bunu şöyle bırakıyoruz bir yere. Sonra da bunu alıyoruz. Sonra ortası artı şeklinde delik olan ve lastiğimizle, yani lastiğimizin ortasına geçiriyoruz. Ve diğer lastiğe de aynı şekilde aynı parçadan takıyoruz. Ve taktıktan sonra da şuradaki bıraktığımız var ya parçamız. İşte onu böyle bu tekerleği takıyoruz şurasına. Ve diğer tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Eğer bu büyük gelirse sıkıntı yapmanıza gerek yok. Bu zaten ıı, büyük olacak böyle. Tabi biraz arada boşluk olsun ki rahatça dönsün. İşte böyle dönüyor mekanizmamız. Ve sonra da bu parçamızı alıyoruz. Ve aldıktan sonra da kahverengi yani, onu almıyoruz. Yani bunu alıyoruz pervanemizi. Ve sonra da buradan şeyi geçiriyoruz. Bakın böyle bunun yuvarlak olduğu tarafından. Ve geçirdikten sonra da şuraya siyah parçamızı takıyoruz. Ve taktıktan sonra da onu buradaki artıya oturtuyoruz. Yani özür dilerim, bir dakika yanlış yaptım bir yerde. Bunu hani böyle geçirmiştik ya. İşte bunu geçirdikten sonra da böyle şey vardı, böyle parçamız. İşte bunu geçiriyorduk.
İşte orayı unutmuşum, pardon, özür dilerim işte. Ve bunu taktıktan sonra da e, biraz boşluk bırakmalıyız ki pervanemiz böyle dönsün. Ve sonra da bunu siyah parçamıza oturtuyoruz. Oturtamadım, bir saniye bekleyin. Ve oturttuktan sonra da böyle dönüyor. Ama elimiz değiyor değil mi? Onun için ilk önce bu parçayı takıyoruz. Ve bu parçamız var ya, taktık ya. İşte bunu geçiriyoruz. Bunu geçirdikten sonra da böyle şuradaki ucu var ya, oraya işte su parçalardan takıyoruz. Ve bunu böyle itiyoruz. İttikten sonra da su parçamızı alıyoruz. Hani su kaldı. İşte onu da bunu buradaki uzuna kadar getiriyoruz takıp. Biraz sıkıştıralım ki dönmesin. İşte bu, bu oyuncağımız böyle dönüyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Durun arkadaşlar, bir önerim olacak. İlk önce parça tanıtımı videosunu izleyiniz, yoksa öğrenemezsiniz, o zaman da yapamazsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.